Ya Rabbi, içinde bulunduğumuz bu mübarek Ramazan ayının yüzüsü hürmetine günahlarımızı affu mağfiret eyle.
Nisan iyi geçecek demek. Ya ne varsa masada.
Bu gecenin, e, bu akşamın organizasyonunda bize teşekkür ediyoruz. Destekleriniz için, katkılarınız için çok teşekkürler. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Esenyurt'a daha fazla destek bekliyoruz. Birlikte çok şey öğrendiğimiz, çok şey yapan önemli iş insanlarından biri. Selman Bey bizden fazla çalıştı bu etkinlikte. Onun için e, anasının ak sütü derler ya, öyle hak etti bu sertifikayı diye düşünüyoruz. Evet, teşekkür ederiz. Sevgili başkana tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bu daha başlangıç. Yapacağımız çok şey var.
Tabii Esenyurt Türkiye'nin en kalabalık ilçesi ama aynı zamanda Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının yüzde altısını üreten bir sanayisi var. Bu sanayinin hem tanıtılması hem de organize bir şekilde üretim alanında çalışmalar yapabilmesi için bizim bir araya gelip birbirimizi anlayıp hatta belki e, dergi vasıtasıyla birçok farklı alanlara kendimizi tanıtarak bir iyi bir başlangıç yaparız diye düşündüm. Bu bir başlangıç. Evet, birbirimizle beraber olduk, tanıtıyoruz ama bir şeyler yapmamız lazım. Bu yapacağımız işlerin doğru yapılması için de iyi bir çalışma gerekiyor. Esenyurt, Türkiye'nin en kalabalık ilçesi, birçok sorunu var.
Birçok sorunu var. Türkiye'nin diğer bölgelerinde olduğu gibi burada da hem yetersiz altyapı nedeniyle hem kötü yönetim nedeniyle çokça sorun birikmiş. Bu sorunların çözümü için biz birçok çalıştay planladık. Yaklaşık dokuz tane çalıştayımız olacak. Kadın, çocuk, gençlik, e, kent kültürünün oluşturulması gibi. Ama aynı zamanda bence yaşamın en önemli e, halledilmesi gereken konulardan bir tanesi üretim sorunu. Dolayısıyla sanayicilerin ve iş adamlarının sorunlarının da hızlı şekilde çözülmesi lazım. Bununla ilgili de bir çalıştay başlattık. Sürdürülebilir kentsel refahın oluşturulması için bir çalıştay. Bunun tabii ana aktörü sanayiciler. Biz e, bu çalıştay sonucunda varmak istediğimiz nokta şu: sanayicilerimizin kendilerini iyi ifade edebilmeleri ve üretim alanında katma değerli sürdürülebilir ürünler üretebilmesi için ne yapabiliriz'i bulmak. Amacımız bu. Bu çalıştayda öncelikle üretim alanındaki sorunları tespit edeceğiz. Sonra bu sorunların çözümü için hangi çalışmaları yapmamız gerektiğini, ne zaman, nerede, kiminle ne yapmamız gerektiğini analiz edeceğiz. Bu analizler sonucunda bir yol haritası çıkacak. Bu yol haritasında yerel yönetimlerin üzerine düşen sorumluluklar, merkezi hükümetin üzerine düşen sorumluluklar tespit edilecek. İş adamları üzerine düşen sorumluluklar tespit edilecek. Bu tespitler sonucunda biz bunu bir rapor olarak yayınlayacağız. Herkes ödevini alacak ve bunu sesli bir şekilde işte e, dergiyle, basının diğer e, olanaklarıyla Türkiye'ye, partilere ve halka duyurmuş olacağız. Bunu da duyurmuş olayım.
Bir yerel yönetimle iş insanları ilk defa bir araya geldi. Ee, bu önemli bir başlangıç ama eksiklikti aslında. Ee, ben belediye başkanını tebrik ediyorum böyle bir şey yaptığı için. Gerçekten iş insanlarını gördünüz, hepsiyle tek tek konuştunuz mu bilmiyorum, ben konuştum çoğuyla. Ee, şaşkınlar. Yani aslında olması gereken bir şey, bütün Türkiye'de olması gereken bir şey. Ama ilk defa Esenyurt'ta yapılıyor. İnşallah bu devam eder ve başka e, yerel yönetim e, uygulamalarında da örnek olur. Önümüzdeki dönemde artık e, ülkeler değil kentler yarışacak. Yani Esenyurt yarışacak, işte Ordu yarışacak, Elazığ yarışacak. Bu yarışmada bu kentler olacak. İşte bu Esenyurt ilk başladığı için bir adım önde başlamış oldu. Ee, diğerlerinin ona yetişmesi için daha hızlı koşması gerekiyor. Esenyurt'u kutluyorum.
Bu çok güzel bir olay. Bu e, aslında bizim özlediğimiz bir şey. Bu yöreyi e, parlatırsak İşveren kar ederse, ciddi anlamda karlar yükselirse bunun kaymağını herkes yer. İşçisinden, fabrika sahibi kar ettiğinde yeni yatırım yapacaktır. Fabrika sahibi kar ettiğinde vergi ödeyecek, ülke refahına ee, bir katkısı olacaktır. Ee, yöre parlayacaktır. Her yere faydası var. Burada bu tür bir başlangıç ya da bu tür şeyi devam ettirmek artık bundan sonra bence çok gerekli, e, olması gereken gibi. Ben inanıyorum, e, endüstride gelişmiş ülkeler de bunları yaptılar. E, hiçbir şeyin üzerine örtmememiz lazım. Ne varsa pürüz elimizden temizleyip, ne varsa yapılması gereken onu yapılması. Ne, ne olursa olsun, yani aklınıza ne gelirse buranın sorunu olan, buranın e, katma değerli bir şey varsa onu yüceltelim, sorununu kazıyalım ki hepimiz için önümüzdeki pürüzler kalksın.
Çok mutluyuz. Hakikaten yani belediye ile birlikte olmak, belediyeyi yanımızda hissetmek bizim için çok önemli. E, çünkü bizim tek hedefimiz var: üretmek, istihdam yaratmak, ihracat yapmak, memlekete faydalı olmak. Hani bu yıllardır Türkiye'de yerleşmiş bir şey vardı ya, e, bir düşünce. İşte belediye sanayicinin en büyük düşmanı diye. Bu burada kırıldı. Bu, burada yok oldu. Başkanın yanımızda hisset, olmasını duymak, e, hissetmek bizim için çok önemli. Çok daha huzurlu çalışacağız. Esenyurt'un kalkınması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Esenyurt bir marka olması için uğraşacağız. Gerçekten Türkiye'nin en önde gelen en büyük ilçesi oldu. Onun için hepimiz bu ilçeye en iyi desteklerimizi vermek için çalışacağız.